Evet. Şu kaçırılan çocuk. Elimizde neler var çocuklar?
Şüpheli şahıslar civardaki ekipler tarafından aranıyorlar. Kaçırılan çocuk Suriye göçmeni, adı İbrahim. En fazla da 4-5 aylık.
Fidye için kaçırılmış olabilir mi?
Bence mümkün değil baba. Aile sefaletin içinde. Fidye isteseler verecek paraları yok ki.
Peki ya aile? Yani çocuğun annesi babası hakkında ne biliyoruz?
İşin orası biraz tuhaf. Sabıka kaydına bakınca babası Niyaz'ın kısa süreli hapis yattığını fark ettik.
Suçu neymiş peki?
Nitelikli hırsızlık. Üstelik o dönemde koğuş arkadaşı da Mete.
Nasıl ya?
Kim bu Mete?
Mete, İbrahim'i kaçıran iki kişiden biri.
Çocuğun babası kaçırılma olayıyla direkt bağlantılı olabilir. Doğru mu anladım?
Yani kesin konuşamasak da böyle bir ihtimal var müdürüm.
Pardon baba, muhbir arıyor bu mevzuyla ilgili, açmam lazım.
Tabii tabii, aç aç.
Efendim Hulki.
Abi çok aradım ama Mete'den hiçbir iz yok ya.
Yapma ya. Peki başka?
Ama akrabalarının birkaçını buldum. Niyaz'la Mete arasında birkaç gün önce para pazarlığı olmuş abi.
Nasıl, ne pazarlığı?
Ne olduğunu anlamadım ama haber vereyim dedim abi.
Tamam, arayacağım. Çocuğun babası Niyaz'la şüpheli Mete arasında bir iki gün önce para alışverişi olmuş. Tuhaf.
Niyaz evladını Mete'ye satmış olabilir mi?
Yok canım. Yani oğlunu satsa bize niye gelsin?
Şüphe çekmemek için belki. Oğlanı kendi satmış ama kaçırıldı diye mağdur oynuyor yani. Olamaz mı yani?
Belli olmaz. Her ihtimali göz önünde bulundurmalıyız çocuklar. Siz en iyisi kayıp oğlanın babasını... Neydi adı?
Niyaz.
Niyaz.
Niyaz'ı bulun. Getirip bir sorguya alın hemen. İyice bir anlayalım şu işin aslını. Hadi gecikmeden çıkın.
Tamam baba.
Tamamdır.